Bu yavaş lan. Kamu spotu çekiyor herif bizi. Herkese selam, Berk ben. Muhtemelen birazdan Mert benim aramalarımı görecek. Tabii ki. <laughs> Herkese selam, Berk ben. Antrenmana doğru yola çıkmış bulunuyorum. Her zaman olduğu gibi. Az önce Mert arayıp böldü. Hava dün bozdu biraz.
Çok bozdu. Bayağı bozdu yani. İnanılmaz bozdu yani.
Antrenmandan çıktım. Akşam eve gidiyordum. Yerel hortumlar vardı. Hortumumsu. Hortumumsular vardı. Ara sokak çıkışlarında falan. Komik oluyordu böyle. Ufak kağıt parçaları falan kendi etrafında dönüyorlardı. Bugünkü antrenmanım sırt antrenmanı. Geçen hafta demiştim ki antrenmanınızı 25 dakika içinde bitirebilirsiniz. Her hafta bir antrenman yapacağım, 25 dakika içinde bitirebileceğim diye. Bugün de bir sırt antrenmanı yapacağım. Bunu 25 dakikada nasıl bitireceğim? Toplam 6 hareket yapacağım. Antrenmanı 3 parçaya böleceğim. Yani hareketleri 2, 4 ve 6 olarak süper setli biçimde ayıracağım. Bunu da 8'er dakikada yapacağım. Yani 2 hareket için 8 dakika, 2 hareket için 8 dakika, 2 hareket için 8 dakika. Nasıl bir sistem uygulayacağım? Şöyle bir sistem uygulayacağım. Bu 25 dakika içinde antrenmanınızı bitirmek istiyorsanız ilk önce kafanızda net bir program oturtmanız lazım. Yapacağınız süperset hareketlerinin salonun içinde birbirine yakın olması lazım. Örnek veriyorum, benim gittiğim salonda barfix demiriyle T-bar altlı üstlü duruyor. Yani yan yana duruyor diyebilirim. O sebepten dolayı bu iki hareketi tercih edeceğim.
Videoda bahsetmiştim. Pull up ve T-bar alt üstü duruyor. 25 dakikada bitireceğimi söylemiştim. Öyle bir iddiam var. <laughs> Umarım yapabilirim. Saat 18.08, 18.10 gibi başladığımızı düşünürsek 18.35 gibi antrenmanı bitirmeyi planlıyorum. Kısmet. Hadi bakalım. Şimdi bir küçük küçük bir şey söyleyeceğim. Barfix yaparken, pull up yaparken yeni tutulmuş balık gibi sallanmayın burada. Alt gövdeniz yokmuş gibi, yani alt gövdenizi sallamayın. Böyle yeni tutulmuş hamsi balığı gibi sallanmayın burada. Yani hareketin etkinliğini azaltıyorsunuz. Hareketin sırtı etkilemesini azaltıyorsunuz. Kollarınızdan kuvvet alıyorsunuz ve vücudunuzun sallanmasından kuvvet alıyorsunuz. Bu momentumu kullanmayın. Alt gövdenizi sabit bırakın. Bel çukurunuzu ortaya çıkartın. Ve hareketi nizami şekilde yapmaya çalışın. Şimdi göstereceğim. Biraz Cheating olacaktı. Benim süper setim kısa zaman antrenmanı. Biraz bayağı
Diğer bir örnek vereceğim hareket, bugün kullanacağım hareket lat pull down ve two arm dumbbell row. Mesela ikisinde yine yakın olacak hareketler, dumbbell'lar ve lat pull down makinesi bizim spor salonumuzda birbirine yakın vaziyette duruyor.
Lat pull down'lar full dolu olduğu için mecburen narrow grip pull up yapıyoruz. Üzerine two arm dumbbell row'la devam ediyorum. Sevmiyorum bu kadar kalabalığı. Dakikalar iyi gidiyor. Tamam.
Üçüncü hareket için ise cable'da rope pull yapacağım ve cable row yapacağım. O da yine aynı makine içinde kullanacağım iki hareket olacak.
Saat 18.31. Son sete gireceğim. 35 demiştim. Biraz daha erken tamamlayacağız gibi gözüküyor. Bütün olumsuzluklara rağmen setler bekleme, makine bulamama vesaire, inanılmaz kalabalık. Bitiriyoruz antrenmanı. Çekime devam Berko, hadi bakayım. Ne dedik?
Diye net. Ha, tamam.
23 dakikada antrenman. Tamam.
En az 3'er süper set yapmak üzere bazı hareketlerde 4 süper seti zorlayacağım. Onun dışında pull up ve chin up'ı birbirinden nasıl ayırabilirim? Çünkü bazı programlarda pull up hareketi, bazı programlarda chin up hareketi yazıyor. Pull up hareketinde elleriniz bu şekilde bakıyor. Chin up hareketinde bu şekilde bakıyor. Trafikte de tuhaf oldu hareket, millet bana bakıyor deli mi bu diye. Tutuşlara geldiğimizde ise wide grip dediğimiz tutuş sistemi, wide geniş anlamına gelir. Grip ise tutuş anlamına gelir. Yani wide grip dediğiniz zaman geniş tutuş anlamına gelir. Narrow grip dar tutuş anlamına gelir. Tahmin edeceğiniz gibi narrow dar demektir. Normal grip ya da regular grip tutuş sistemi ise omuz açıklığımızda ellerimizi yukarıya kaldırıp barfix demirini tuttuğumuz tutuş sistemidir. Tutuş şeklidir. Nasıl bir cümle oldu lan bu? Barfix demirini tutuş şeklimizdir. Bunları da bu şekilde özetleyebilirim. Böyle küçük bir bilgi vermek gerekirse dinlenmenin az olduğu bir antrenman olacak. Pump'ın bol olduğu bir antrenman olacak. Tüm hareketleri süper set biçiminde yapacağım. Bazılarının son setlerini droplayabilirim hatta. 8 dakikayı gayet etkin biçimde kullanacağım. Yani burada nasıl kullanacağım bunu da birazcık bahsedeyim. Süper set hareketlerine yakın hareketler, yani yer olarak birbirine yakın hareketler yapın dememin sebebi ise şu. Bu hareketler ne kadar birbirine yakın olursa, yani bir hareketten çıkıp diğerine ne kadar çabuk başlarsanız antrenman içindeki dinlenmenizi o kadar iyi ayarlayabilirsiniz. Yani örnek veriyorum. Bir hareketi yaptınız, 15 tekrar yaptınız, 30 saniye sürdü. Diğer hareketi yaptınız, bir 30 saniyede o sürdü. Arada iki hareket arasında bir 10 saniye kullandınız. Toplamda size 70 saniyeye geldi. Sizin 1 dakika, 1,5 dakika dinlenmeniz lazım. Yani 1,5 dakika 90 saniyeye tekabül eder. Bu şekilde 8 dakikanın içinde rahatça çıkartabilirsiniz. Ve antrenmanınızı bu şekilde programladığınızda, gerçekten de hareketleri yerli yerine oturttuğunuzda çok kısa bir süre zarfında kaliteli bir antrenman yaptığınızı göreceksiniz. Şimdi yolum açıldı. Yavaş yavaş artık antrenmana doğru ilerliyorum. Bugünlük söyleyebileceklerim bu kadar. Herkese iyi çalışmalar dilerim.